Ne yapacağız yüzbaşı?
Savaşacağız.
Umarım sonu iyi biter.
Durmak bilmiyorlar.
Biz de öyle.
Hala dostuz değil mi?
Ne kadar sert vurduğuna bağlı.
Fazla insaflı dövüşüyorsun.
Babanı ben öldürmedim.
Neden kaçtın o zaman?
O zımbırtı fizik kurallarına hiç uymuyor.
Bak ufaklık, burada anlamadığın bir sürü şey oluyor.
Bay Stark böyle diyeceğini demişti. Ayrıca bacaklarına çalış demişti.
Clint, şunun icabına bakar mısın?
Kemerin bağlı mı?
Evet, ben iyiyim. Ben iyiyim okçu adam. Hadi, hadi!
Stark başka ne dedi?
Yanıldığını. Hep haklısın sanıyormuşsun. Bu yüzden tehlikeliymişsin.
Sanırım haklı. Yüreklisin çocuk. Nerelisin sen?
Queens.
Brooklyn.
Friday.
Bazı silah sistemlerimiz kapalı.
Ne dedin?
Aa, bence sen bunu bir servise götür dostum.
Bu konuşan da kim?
Senin vicdanın. Bugünlerde pek sesimiz çıkmıyor.
Friday.
Yangın durdurma sistemi açılıyor.
Eyvah. Olamaz.